Aziz Nesin romanı mı yoksa silkeleyin talimatı mı, ona birlikte karar veririz. Fakat Aziz Nesin'in bir meslektaşıyla, kendisine çok hayran bir meslektaşıyla bir yazışması aklıma geldi. Polonyalı meslektaşı Aziz Nesin'e çok hayran, fakat Aziz Nesin diyor ki hiç öyle hayran olmana falan gerek yok. Türkiye'de yaşasan zaten her gün mizah ve kara mizah malzemesi dolup taşıyor bile. Şimdi Atikhisar Barajı Çanakkale'de bulunuyor. Çanakkale'de CHP'nin elinde bulunuyor. Hal böyle olunca 50 yıllık borç getiriliyor, Çanakkale Belediye Başkanı'nın önüne konuyor ve de o borç ki 300 milyon lira. Haklı olarak Çanakkale Belediye Başkanı da soruyor. Bu bir Aziz Nesin romanı mı yoksa Sayın Cumhurbaşkanı'nın belediyelere yönelik silkeleyin talimatı mı?
Atikhisar Barajı Çanakkale'de tam 50 yıl önce 1975'te hizmete girdi. 70'li yıllardan bu yana ilde 9 belediye başkanı görev yaptı. Hiçbirinden yapım bedeli istemeyen DSİ yıllar sonra borç çıkardı. CHP'li belediye başkanı Muharrem Erkek'ten 300 milyon liranın üzerinde yapım maliyeti istedi. Sözcünün haberine göre Devlet Su İşleri CHP'li Çanakkale Belediyesi'ne yarım asırlık borç çıkardı. 1975 yılında hizmete giren ve daha sonra belediyeye devredilen Atikhisar Barajı'nın yapım maliyeti ve elde edilen su gelirinden pay istendi. CHP'li Çanakkale Belediye Başkanı Muharrem Erkek 50 yıl sonra çıkarılan borcu Aziz Nesin romanlarına benzetti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın CHP'li belediyeler için verdiği silkeleyin talimatını da hatırlattı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan CHP'li belediyeler için silkeleyin demişti. Devlet Su İşleri de silkelemeye başladı. 50 yıl sonra borç çıkarıyorlar. Aziz Nesin'in romanları gibi.
Erkek DSİ'den gelen yazıda ödeme yapılmadığı takdirde yasal takip başlatılacağı ifadelerinin yer aldığını kaydetti. Ancak bu isteğin hukuki dayanağının olmadığını belirtti. Talebin 1053 sayılı içme suyu tesislerini kapsadığını, Atikhisar'ın bu kapsamda olmadığını söyledi. Belediye bakanlıktan randevu istedi ancak dönüş olmadı.
Kentimizin tek içme suyu kaynağı Atikhisar Barajımız somut bir tehlike altında.
Ekim ayı meclis toplantısında konuşan Erkek, Atikhisar Barajı'nın maden tehdidi altında olduğunu da anlattı. Baraja 1400 metre mesafede Koza Madencilik Şirketi tarafından altın madeni çalışmalarının yürütülmek istendiğini söyledi. Belediyenin ise buna karşı çıktığını belirtti.
Bugün dünyanın en temel sorunu su. Ülkemizin de öyle. Olağanüstü kurak bir coğrafyadayız, özellikle Çanakkale olarak. Su yönetimi en önemli konumuz.